Kardeşim, efendim kardeşim. Yo, sana bir şey diyeceğim. Söyle kardeş. Yok seninle şey neydi? Osmanlı'ya kurayım mı? Kur kanka, tamam ama biraz daha ülkeyi bulmam lazım. Daha resmen hiç ülke bile keşfetmedim. O kadar az o kadar az keşfettim ki. Neyse, dünyanın yeni süper gücü ben olmaya hazırlanıyorum. Bütün ülkeyi, ülkeler bulayım. Evet kardeşim, biraz ülke buldum artık, bu Osmanlı için yeterli. Ah, şurayı da bulayım. Ah, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Merhaba abi. Merhaba, sen Türk Cumhuriyeti'sin. Evet, devletiyim. E o zaman e, Osmanlı kılmama yardım et. Tamamdır abi. Evet, şimdi sırada en, Ermenistan bozuntusu var. Kardeşim, efendim. Ben de sana yardım edeceğim Osmanlı'yı için. Teşekkürler. Suriyeli'ye gelse onu nereden sıçarım. Galiba Suriyeliler geliyor. Ben mi yanlış diyorum?
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحطي عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن الا بشار.
Aha geldi bu Suriye. Suriye dur, telif yiyeceğiz. Durdurmayacağım arkadaş. Sana ne? Niye? Seni alırım bak şimdi çarparım. Sıkıyorsa çarp. Şimdi işim bitti. Asıl senin işin bitti.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين
Ah böyle kafana vururum işte. Adam ol. İhe.
والمحطي عنوان الدين، وملايين السوري. الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات.
Ulan yeter yeter.
كلمات الله وسوريا وبشار.
He.
Yeter yeter.
وجامع
Şu şarkıdan bıktım, Suriye marşından.
Allah Allah.
ما بدهم الا بشار.
Yeter. Yeter oğlum. Yeter. Şarkısı da sıçarım artık. Şimdi de Yunanistan başlayacak. Tahmin etmiştim. Ulan bu kadar yavaş şey mi olur? Bir de bizim marşa bak. Evet. Lan bu ne? Ulan bu ne lan? Şimdi bizim şarkıyı görün ne? Bir de bizim marşı görün. Mete marşı açacağım da neyse. Göreriz. En kötü sizinki. Sen öyle san oğlum. Şimdi işimiz bitti oğlum. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Yedi neden nesin baban? Yedi neden nesin baban? Ulan ne oluyor? Oh. E bu dünya yaşam oldu. Osman, oğlum Osmanlı'yı kuramayacağım. İşte. Bir de bizim dış yapımı şarkısına bak şu Cetindere'nin. Ceddi neden nesin baban? Ceddi neden nesin baban? Her zaman.
Milleti orduları pek çok zaman hem istila ve dünya orduları pek çok zaman hem istila ve dünya. Lan ne oluyor? Nereye gitti bu oğlum? Ne olursa olsun biz bunu yaparız. T Allah'dan açayım ben de. Dü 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 dü. Lan. Hücum! Hücum marşı! Neyse bekleyin bekleyin biraz bekleyin. Şimdi
Hücum marşı. Hastu. Tempo. Yallah.
ulan ben nasıl kaybederim? Şimdi onları düşünsün. Irak şimdi bitti.
Hücum marşı. Hastu. Tempo. Yallah.
Artık Irak bizimdir. Kardeşim. Sesi katamadım Osmanlı için. Doğru söylüyorsun. Şimdi sıradaki ülke tabii ki de tabii ki de Suudi. Beni alma. Beni alma. Saldırmıyor muyum görün. Kaybedeceğim. Suudi işim bitti.
Hücum marşı. Hastu. Tempo. Yallah.
Böyle işiniz biter.
Azerbaycan bana bir bana destek gönderdin. Teşekkür ederim. Rica ederim kardeşim.